Berlin'de çöküş hızla yaklaşırken otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beşte Hitler sığınakta son kararını verdi. Yemekten sonra Eva Braun'la vedalaşarak odasına çekildi. Sonra tek bir silah sesi duyuldu. Kapıyı açan yakınları Hitler'i başından vurulmuş halde, Braun'u ise siyanür içerek ölmüş buldu. Cesetler hızla battaniyelere sarıldı ve bahçeye taşındı. Üzerlerine iki yüz litre benzin döküldü ve ateşe verildi. Düşman eline sağ geçmemesi için planladığı son hamleydi. bir Mayıs akşamı Alman radyosu Adolf Hitler, "Bolşevizme karşı son nefesine kadar savaşmıştır" sözleriyle ölümünü duyurdu. Ancak Sovyetler Hitler'in cesedini bulma konusunda kararlıydı. iki Mayıs'ta Kızıl Ordu Berlin'in merkezini ele geçirerek Führerbunker'in çevresinde yanmış cesetler buldu. İlk incelemelerde bazı cesetler Hitler'e benzetildi. Fakat daha yakından bakıldığında bunların başka subaylara ait olduğu anlaşıldı. dört Mayıs'ta bir çukurda tanınmaz halde yanmış bir erkek ve bir kadına ait kalıntılar bulundu. Sovyetler bu kalıntıların Hitler ve Eva Braun'a ait olduğundan şüphelense de araştırdı.